Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli dostlar, toprak ürünlerin zekatında kaldık. Oradan devam ediyoruz. Toprak ürünlerin zekatı öşür yani. Topraktan elde edilen ürünlerden de belirli oranlarda zekat verilmesi gerekir ki buna göre buna öşür denir. Topraktan elde edilen ürünlerin zekatına öşür denir. Niye öşür denir? Onda bir demek öşür. Onda biri verildiği için öşür olarak isimlendirilmiş. İmam Ebu Hanife'ye göre buğday, arpa, pirinç gibi tarım ürünleri ile karpuz, kavun, zebze ve meyvelerin hepsinden zekat verilir. Bunlardan nisap aranmaz. Yani bunlarda işte bir ton çıktı, 500 kilo çıktı, 300 kilo ne geldiyse onların onda biri verilir. Azından da çoğundan da zekat verilmesi gerekir. Bu ürünlerin üzerinden bir sene geçmesi de şart değildir. Yani toplandığı günde müvadu hakkahu yevme hasadi diyor ayet-i kerime. Hasad edildiği gün, toplandığı zaman onun zekatını verin diyor. Bu İmam-ı Azam'ın böyle bir içtihadı var. Ne kadar az da olsa verilir diyor. Ancak diğer cumhur-u ulema, yani İmam'ın de içinde İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed, İmam Maliki, İmam Şafii ve İmam Ahmed bin Hanbel'in içtihatlarına göre ise nisap aranıyor. O nisabı da şimdi söyleyeceğiz. İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed'e göre, tabi şurada diğer mezheplerde söylüyor, Şafii, Maliki, Hanbeliler de aynı görüştedir diyor. Tarım ürünlerinden ve bir sene kalabilen diğer ürünlerden zekat verilir. Ancak bunlardan nisap şartı aranır. Yani bunlar İmam-ı Azam'dan farklı olarak nisap şartı arıyorlar. Yani nisap İmam-ı Azam'a göre nisap, yani az da olsa çok da olsa verilir demişti. Ancak bunlar bunu azına değil de nisap miktarı, yani biraz belli bir seviyeye ulaşınca verilir diyor. Nisap miktarı 1000 kilogramdır. Tabi bu 5 evsuk diye geçer. Arapça kitaplarda burada 1000 kilo demiş. Bazı kitaplarda 650 kilo falan diyor. Asgari sınır 650 kilo ile sınırlandırılırsa daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Allahu alem tabii ki. Çünkü bugün yanılmıyorsam Din İşleri Yüksek Kurulumuzun da fetvalar kitabında buğdayı 650 kiloyla sınırlandırmış. Orada 650 kiloyu, daha doğrusu 5 evsuk dediğimiz o 5 yük hayvan yükü artık o şekilde sınırlandırmış. Tabii bu Arap ölçeği olduğu için musannıfımız burada 1000 kiloyu baz almış. Şeye göre 650. Biz burada ihtiyat 650 olması daha iyidir. Bir de İmam-ı Azam'ın yukarıdaki fetvasını da dikkate alırsak, yani çok az da olsa verilir demesine dayanırsak, mesela biz neyi dikkate almamız gerekiyor? İhtiyat hangisi? 650 kilo ihtiyata daha uygundur.
Evet, toprak ürünlerinin nisabı konusunda Şafii, Maliki, Hanbeliler de aynı görüştedirler. 1000 kilodan az olan ürünlerden zekat gerekmez. Biz 650 kilo dedik az önce. Tabii bu fetvaya da göre hareket edilebilir ama dediğim gibi Din İşleri Yüksek Kurulu yanılmıyorsam eğer orada da 1000 kiloyu değil de 650 ile 1000 arası, mesela buğdayı 650 demiş, arpayı 1000 kilo falan demiş. Orada değeri ve kıymeti de dikkate alarak değerlendirmiş. Evet, bu itibarla ürün için günümüz tarım şartlarının getirmiş olduğu masraflar çıkarıldıktan sonra geriye kalan ürünün nisap miktarına, yani 1000 kiloya ulaşması halinde, tabii ben musannıfa göre 1000 kilo dedim. Nisap miktarına ulaşması halinde tabi yollarla sulanan arazide 10'da 1 zekat verilir. Masraf veya emekle sulanan arazide ise 20'de 1 oranında zekat verilmesi gerekir. Nisap miktarına ulaşan bu ürünlerin üzerinden bir yıl geçmesi şartı aranmaz. Bunlar toplandığı gün yukarıda dedik ya, ve etu hakkahu yevme hasadihi, topladığınız gün onun hasadını verin, zekatını, hakkını verin. Zekat verilmesi gereken arazilerde üretilen balın da zekatının verilmesi gerekir, lazımdır. Odun, kamış, şeker kamışı hariç, odun, kamış ve ottan başka, şurada sanki virgül olsa daha güzel olacak. Çünkü bu cümleyi anlamakta çok güçlük çektim. Başka yerden anlaşılıyor ama bu yerden biten demek. Odun, kamış ve ottan başka yerde biten her ürüne. Bakın başka yerden anlaşılıyor. Yani başka yerden hariç gibi. Öyle değil burası. Odun, kamış ve ottan başka, sanki virgül koysa daha güzel olacak. Yerden biten her ürüne az olsun çok olsun zekat düşer. Yani şurayı farklı renge şey yapalım da karışmasın. Yerden biten her ürüne az olsun çok olsun zekat düşer. Sadece bunun istisnası nedir? Odun, kamış ve ot hariç yani. Bunlara düşmez ama onun haricinde bütün ürünlere zekat düşer diyor. Evet, alacakların zekatı konusuna geldik. Bu dersimizde de burada başka konuya vardık. Burada duralım. Bir başka derste görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.